Ben de sana güzellik yapacağım kardeşim. Vallahi. Öyle bir sır vereceğim ki Kurian'la ilgili. Oha diyeceksin ya. Gerçekten mi Kira diyeceksin. Kardeşim merhabalar. Gideceğin yere kadar zehirleyebilirim. Kritiği döndü bunun, o yüzden geliyor. Kardeşim daha deminki kestiğin Kurian'a benzemem ben ha. Böyle full EP yersin tonda. Teşekkürler NP için. Okçu. Rush'ımız var mı? Var. 4 smash'a bakar. Hop rush tuttu. 2. Bir tane 60 health açıldı. 3. Bir tane 60 health açıldı. Öldü. Kavuşacak biliyor musun? Ben nasipse evlendikten sonra biraz durumumuzu toparladıktan sonra. Yoksa zor yani. Şu an bile kavuşur. Güzel.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Oo. Asas da var burada. Arkadan da okçu parti geliyor. Oo, bunlar sabahtan beri peşimizde olan ekip. Dur dur şuna bir zehir vurarak koşayım da. Böyle sen sen ol. En önden koşup da böyle iki skill vurma. GG's, GG's, GG's. Kalmıyorum. Önümüze çıkacaklar bu arada. Kehanet dikkat et, önümüze çıkacaklar.
If you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no I
Merhabalar. Sağ soluna bak be kardeşim. Ah be kardeşim. Sağ soluna bak. Kaçama diye bir de kırdım. Daha vurmayacağım kardeşim. Kurtul ya. Kurtul hadi. Hadi ölmezsin hadi. Ya. Ölürken de kür atmayı denemezsin be kardeşim. Kaptan Amerika bir durdu. Zero diye bir warrior geliyor. Geliyor. Kardeşimiz uzaktan Z skill çalışan bir kardeşimize benziyor. Onu korkuttuk bir tur. Merhaba warrior. Geri kaçar mısın? Kalkan taktı. Ya işte bayılıyorum bak. Gerçekten gerçek söylüyorum, böyle zehre kalkan takıp mükemmel oynayan oyunculara bayılıyorum bak. Kardeşim koşmaya devam et. Birazdan açılacak. Evet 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 evet. Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Had a big bone to pick. Got the show and the sticks. So we made a fire with it. Let it burn to a crisp. That that's a surefire flip. She's a boss, she's a bitch. I take that as a compliment.
Okçu da vuruyordu bu arada. Okçu ya ve Esat ne? Neyse şimdi chatten biri diyecek ki ya Kira savaşta vs mi olur ya? Yazık kafana. Şunu iki tane uzak zehirini verin. 9 Raptor'la da şey atmazsın be Sancak Bey.
Un jour auront ma peau et mon cerveau son propre acide. Oh, comme j'aimerais noyer dans le liquide descendre à reculons comme Arthur Rimbaud. Héros,
Dördüncü smash'ı bekliyorum. Dördüncü smash'ı vurduk. Vuramadık hatta da neyse 60 stackliyorum. Dördüncü smash S geçmiştik. 75, 60, 60, 60, 75. Kasmam ya 83'e. Vaktim yok yani. Öldü o. Ben uzak yerini veririm de magesi çeksin. Hiç uğraştırmasın beni. Ama bir hata yapmazsam şu çekme skill'i tuttuğu an öldü.
And I just thought of you, so I thought I'd call you.
To tell you that you crossed my mind, and I took that as a sign that I should call and say
Smash'ı bilerek vurdum. Health'ini tartmak için. Smash'ı Glaive'li Smash bir vurdum. Adamın canı zaten bak 209 vurdu. Ben bunu dandik silahla Hanguk'tan vursaydım 350 vuracaktı. Health'ini ölçmeden belki ton atacaktı. Smash'ı vurdum elimdeki silah değiştirmeden health'i şu kadar kaldı. Dedim ki bu adam Berserk'e tek yer. Bir koydum 2-3-7.